Merhaba arkadaşlar, IKS-Spor yayınımıza hoş geldiniz. Bir Damla Hayır projesine Ramazan ayı boyunca destek veriyoruz. Bağışlarınızı Bir Damla Hayır projesine yapabilirsiniz. Linki aşağıda yazacağım, belirteceğim. QR kodu da yazacağım. Oraya da oradan direkt barkodla bağışlarınızı yapabilirsiniz.
Ekleyeceğiz. Allah kabul etsin şimdiden.
Bugünkü konumuz Trabzonspor Hatayspor maçı.
Evet.
Öncelikle maçla ilgili bir şeyler söylemek ister misin?
Evet, Trabzonspor yine bildiğimiz gibi ilk yarı çok pozisyonlara girdi aslında bu sefer. Pozisyonlara girdiğine rağmen yine de çok pozisyon verdi rakip takıma. Maalesef ilk yarı 1-1 bitti. Daha bol gollü izleyici tarafından bakarak keşke daha gol olsaydı diyoruz buradan.
Evet.
Böyle. Yani ilk yarıyı öyle yorumluyorum ben.
Ben de şey söylemek istiyorum. Aslında Trabzonspor oyunu kazanmak için yeterince pozisyona girdi diye düşünüyorum. Bugünkü yani o günkü şanssızlığı oyuncularının kaleyi topu tutturamaması, yani o kadar çok şut, o kadar çok kafa topu yapıldı, o kadar çok şey yapıldı.
Beceriksizliği.
Ona rağmen Trabzonspor bir türlü gol atmayı beceremedi. Bir tek işte Zubkov ilkinde yapması gerektiği golü ikinci hamlesinde yaptı. Onu söyleyebilirim.
Evet.
Bu ara Şenol Güneş de bugün itibariyle istifa etmiş.
Evet.
Trabzonspor camiasına hayırlı olsun diyelim artık, ne diyelim. Şenol Güneş'e de gelecek planlarında başarılar diliyoruz.
Aynen. Yani olması gereken bir hamleydi. Her iki taraf tabii her iki tarafa hayırlı uğurlu olsun.
Geç bile kalınmış bile olabilir.
Tabii Trabzonspor taraftarları şimdi <laughs> bayram ediyordur herhalde. Bayramı erkene çektiler.
Büyük ihtimalle.
Öyle yani. İki taraf için hayırlı uğurlu olsun.
İki taraf için hayırlı uğurlu olsun.
Bu arada Şenol Güneş'i Trabzonspor sportif direktör olarak da istiyormuş.
Ben
Daha doğrusu evet.
Allah Allah. Yani teknik direktörlük değil de sportif direktör olarak devam edecek yani takımda.
Öyle bir şey okudum. Aynen. Öyle bir şey duydum evet.
Yani gölgesi hala yeni teknik direktörün üzerinde olacak.
Aynen evet.
Anlaşıldı.
Öyle bir şey duydum. Kendisi Fatih Tekke'yi istiyormuş çok. Ve Arda Turan da konuşuluyor şu an.
Nuri Şahin de duydum ben sanki.
Nuri Şahin bir de Şota Arveladze.
Şotarlı var. Benim anlamadığım Türk takımlarında şöyle bir genel sıkıntı var. Galatasaray'da da bu aynı. Fenerbahçe'de de aynı. Mesela Ersun Yanal iki kere geldi Fenerbahçe'ye. Aykut Kocaman. Galatasaray'da Fatih Terim. Bilmiyorum kaç dönem yaptı.
Şenol Güneş 5.
Şenol Güneş 5 bitti yani şimdi.
dönemi bitti.
<laughs>
Evet. Belki 6 10'a kadar bu yolu var herhalde.
Devam eder. Yani ömrü yeterse.
Tabii.
Ee, Ben yavaş yavaş pozisyonlara geçmek istiyorum artık.
Hı hı.
Defterime her şeyi yazdım her zamanki gibi. <clears throat> Öncelikle 22. dakikada Hatay'ın müthiş bir kafa golü var.
Evet.
Orada hakemin bir
Hamlesi oldu değil mi? Orada bir
orada hakem oyuncuya faul yaptı arkadaşlar. Sarı kartlık bir müdahaleydi bence.
aynen.
Öyle bir ilginç bir pozisyonda. Yani hakemlerimiz nerede duracağını, nasıl duracağını bilmiyor. Yani oyuncuların koşu yoluna falan giriyorlar.
Koşmasını bilmiyor, evet.
Bunu da buradan belirtmek istedim. 27. dakikada bana göre penaltı olan pozisyon hakem VAR tarafından iptal ettirildi. Sen bu konu hakkında bir şey söylemek ister misin?
Ya ben sana katılmıyorum açıkçası. Ben penaltı yok diye yorumluyorum. Çünkü
Şöyle, kurallara göre penaltı yok ama ben bundan önce de söylemiştim, hani ceza sahası içerisinde ele gelen toplar penaltı olması gerektiğini düşündüğüm için ben söylediğimden vazgeçmeyeceğim. Bence penaltı.
evet ben katılmıyorum. Bence penaltı değildi. Doğru karar verdiler. VAR'dan zaten aynen yani bence de penaltı değil.
Zaten kurala göre penaltı değil.
Çünkü adam orada kayarak şurasına değiyor.
Önce vücudundan sekiyor zaten.
Aynen vücut yani kayarak tam kontrol edemediği için ben de o pozisyonda penaltı vermezdim açıkçası. Ama tabii o pozisyonlarda veren de var. Yani ilk defa gördüğümüz bir şey değil yani sonuçta.
Tabii ki. Tabii ki. 42. dakikada Zubkov Trabzonspor'a beraberliği getirdi.
Evet.
Danilo Sikan orada güzel bir orta çıkardı.
Evet.
Ama Danilo Sikan'a Hatay'ın ikinci golünde de birkaç kelimemiz olacak.
Aynen.
49. dakikada Banza yerde kaldı. Hakem tereddütsüz penaltıyı verdi. Ve yine VAR'dan penaltı döndü.
Döndü. Evet.
Ama burada kesinlikle penaltı olmadığını düşünüyorum ben. Yani burada doğru bir müdahale vardı. İlki de doğruydu da hani benim elle konusunda biraz tereddütlerim var şu anki kuralla ilgili. O yüzden onu belirtmek isterim. Penaltı iptali doğru bence.
Evet. Doğru. Aynen.
Ondan sonra Trabzonspor o kadar çok atak yaptı. Kafa vuruşları, <clears throat> Mendy topu dışarı ıskaladı. Neler oldu neler. Yani 3-4 kere
Lundstram direğe çarptı.
orta saha oyuncusu Türk Okay 3-4 kere kafa vuruşu yaptı.
Okay. Evet.
Olmadı.
Şanssızlık diyelim.
Şanssızlık.
Evet.
Ama atamayana atarlar kuralı tekrar devreye girerek 65.
Evet.
dakikada Danilo Sikan'ın müthiş hamlesinden sonra Hatayspor müthiş bir gol atarak birinci ve ikinci gol gerçekten izlemenizi tavsiye ederim. İzlemediyseniz izleyin yani.
Evet.
Uzaktan yaklaşık bir 30 metre var herhalde.
Hı, doğrudur evet.
25-30 metre var.
Aynen.
Uğurcan Çakır'ın orada yapacağı hiçbir şey yok.
İlk golde de yapacağı bir şey yoktu kendisinin.
Aynen. Aynen.
Çünkü ilk gole yine geri dönerek bir şey söylemek istiyorum.
Şöyle kafa vuruşu, enteresan bir kafa vuruşu.
Orada Görkem Sağlam çok boş kaldı o pozisyonda.
Evet, defansta bir uyuma o vardı orada.
Aynen. Sanki Yani sahada sanki böyle sahada yalnız bırakılmış bir ada gibi hissettim ben orada golü görünce.
Aynen. Aynen. Aynen.
Öyle yani. İkinci golde de ikinci goldeydik zaten.
Evet.
İkinci golle gelince orada da Sikan
Aslında Sikan o dakikaya kadar bence fena bir maç çıkarmıyordu. Ama o hatayı <laughs> gördükten sonra dedim ki ulan yine yaptı yapacağını.
aynen.
Orada çünkü topa doğru hamle yapıyor. Hataysporlu oyuncu araya girerek topu şey yapıyor. Peşinden gitmeye tenezzül bile etmeden adam müthiş bir şut çıkararak.
O karakter işi mi yoksa niye o şeyi yaptı öyle?
Ya aslında ona bakarsan pozisyon olarak onun pozisyonu değil orası. Hani
Fark etmez.
ama normalde hani nasıl diyeyim sana?
Top çünkü onun yakınına geldiği için bence mücadele etmesi lazımdı.
Etmesi lazım ama defans oyuncuları bu konularda biraz daha istekli, daha sert.
İstekli, daha sert.
Bu hücum oyuncusu olduğu için o konularda hani defans yapma konusunda zayıf kalabilir. Hani orada belki öyle düşünüyorum ben şu an ama orada kesinlikle oyuncunun peşinden gitmeliydi.
Evet.
En azından rahatsız etmeliydi. Hani o şutu çıkaracaksa da o kadar rahat şutu çıkarmaması gerekiyordu Hataysporlu oyuncunun.
Evet. Aynen.
Ama müthiş bir goldü gerçekten.
Aynen.
İnanılmaz bir goldü.
Orada Uğurcan Çakır'ın da yapacağı hiçbir şey yoktu.
Ondan sonra Trabzonspor yine ataklar var. Lundstram topu direğe vuruyor. Yani orada ayağının üstüyle vursa 2-2 olacak.
Evet.
Orada sert bir plase yapmaya çalıştı.
Aynen.
Madem sert bir plase yapıyorsun hani orta yani yüksekten değil de böyle orta düzeyde bir şut atsaydı belki de yine gol olacaktı.
Evet.
Yani Trabzonspor çok atak yaptı ondan sonra. Olmadı ama bir türlü. Trabzonspor maçı 2-1 kaybetti.
Evet.
Ben Şenol Güneş'in istifası sonrası Trabzonspor için inşallah daha iyi olur diye düşünüyorum.
Ya bir de
Çünkü aslında Trabzonspor'un kadrosu bence ilk 5'e girebilecek bir kadro.
abi bir de kadrodan istifade U19 takımı helal, helal olsun.
Evet, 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 evet.
Onu da boş geçmeyelim. U19 takımı Şampiyonlar Ligi U19'da çeyrek finale.
Şampiyonlar Ligi değil mi? Tarih yazıyorlar şu an.
Aynen. Yani o takımdan 3-5 oyuncu çıkartamıyorsan yukarıya sen benim gözümde teknik direktör değilsin Şenol Hoca.
Gurur verici. Ya onu bırak hani bundan gelecek sezonlarda oradan takımda A takımda kaç tane oyuncu olacak bunu da takip edeceğiz.
Tabii. Aynen.
Çünkü benim hatırladığım bir dönem var. Cafer Canlar bilmem neler bir tek o takımdan Arda Turan çıktı mesela.
Galatasaray'ın takımı.
Galatasaray'da.
Evet.
Fenerbahçe'de de tabii altın jenerasyonlar var. Beşiktaş, mesela Beşiktaş'ta Muhammed diye bir topçu vardı.
Evet öldü o.
Şimdi 4. ligde mi ne oynuyormuş?
Aynen. Onun evet.
Barcelona'ya falan gitmişti hatırlıyorsan.
Mesela Fenerbahçe de çok iyi oyuncu çıkarıyor o konuda.
Fenerbahçe altyapıdan şu an bence Türkiye'nin bir numarası.
Evet.
Altyapıdan oyuncu çıkarıp oynatma konusu.
Ya ikinci numara diyelim, Trabzonspor bence şu an daha önde gidiyor.
Ya şu anlamda şöyle söyleyeyim sana. Tabii ki Trabzonspor genel anlamda Türkiye'nin genel anlamında altyapılara baksan oyuncuların %30'u %35'i Trabzonludur.
Ha, Karadenizli diyelim. Evet.
Karadenizli diyelim. Aynen.
Aynen.
O coğrafyada var bir şey. O coğrafyanın suyundan mıdır, huyundan mıdır bir şeyler var yani.
<laughs> Aynen.
Çünkü bak milli takıma bile baktığın zaman takımın yarısından fazlası Karadenizli.
Yayla çocukları. Aynen. Evet.
Bayburtlu var, Rizeli var, Trabzonlu var.
Var da var.
Yani Trabzonlu olmasa, Karadenizli olmasa bile bir Karadeniz takımdan geçmişi var. Hani futbolcuların.
Evet. İlla Karadeniz'e bir dokunuyor.
Bir dokunuyor yani. Milli takımımız için önemli, milli takımımız için çok önemli bir olay bu.
Aynen. Dokunuşu var. Evet.
U19'daki başarı falan da çok önemli.
Evet.
Benim söylemek istediğim Trabzonspor'la ilgili inşallah onların hakkında daha iyisi olur ve seneye şampiyonluk yarışında olurlar. Çünkü bu sene artık geçti.
İnşallah evet. Aynen.
Avrupa hayali de artık sadece Türkiye Kupası'ndan dolayı var.
İşte aslında tam şimdi zamanı o genç oyuncuları bir yukarıya biraz bir tattırsalar böyle aslında
Şimdi Trabzonsporlar bana kızacak belki ama puan olarak o kadar da iyi durumda değil daha aslında.
ya şimdi U19'a
Çünkü alttakiler de kazanmaya başladı. Yani demek istediğimi anladın mı?
haliyle evet.
Önce bir garantiyle ondan sonra hani son 5 hafta belki altyapıdan oyuncular çıkartıp oynatabilirsin.
Evet anladım.
Çünkü şu an hiçbir şey garanti değil. Hani
Ya şimdi ben mesela 3-1, 4-0 falan öne geçerken orada bir 5-10 dakika oynatabilirsin.
ha tabii tabii tabii. Ama sıkıntı şu, Trabzonspor öne geçemiyor.
Geçemiyor. Evet.
Hep geriye düşüp öne geçme bir şey.
Aynen. 3-0 geçse bile 3-2 oluyor son 10 dakikada 3-2 sonuçla giriyorlar.
Ben hiçbir Trabzonsporlu arkadaşımın bu sene ben rahat maç izledim bu sene dediğini hatırlamıyorum. Bir Türkiye Kupası Çaykur Rizespor maçı var.
Evet.
5-2'lik maç mıydı?
Aynen.
Bir o rahat maç yani denilebilir.
Trabzonspor açısından evet.
Hani denilebilir. Yani rahat maç izleyemiyorlar. Aynı şu an bu sene Galatasaraylılar gibi. Onlar da
Ya ben rahat maç izlemesinden onu geç.
iyi futbol görmek istiyor.
Bazen izlemiyorlar bile. Yani o kadar
Zaten Trabzonspor'daki stat'taki seyirci sayısından da anlaşılabilir.
aynen.
Trabzonspor kötü oynuyor.
Ya bu zaten taraftarlara da bak mesela U19'un Atalanta'ya karşı oynadığı full 15-20 bin seyirci gelmiş yani.
İyi değil. Durum iyi değil. Yansıyor yani. Full. Düşün. Düşün. Bugün mesela Hatayspor maçında o kadar seyirci yoktu statta.
Evet. Aynen.
İnanılmaz bir durum. Neyse.
Evet.
Trabzonspor konumuzu yavaş yavaş kapatalım.
Evet.
Bir Damla Hayır Projesi'ne bağışlarınızı yapmayı unutmayın. İyi ki bizimlesiniz. Beraber 200 olalım.
Aynen öyle.
Görüşmek üzere.